Bir Keskin türküsüyle başlayalım. Sefer, Ankara'nın Keskin ilçesinde yaşayan Yağız yiğit bir delikanlıdır. Hatice'ye sevdalanır. Lakin aileleri müsaade etmez evlenmelerine. Gel zaman git zaman sevdalarının önünde duramazlar ve evlenmelerine izin verirler. Ancak çok kısa bir zaman sonra o dönemlerin onulmaz hastalığına tutulur bizim Sefer. Onun üstüne bu türkü yakılır Orta Anadolu'da sevgili dostlar. Anadolu'da türkü yazılmaz, yakılır. Bakalım ne yakmışlar? Ankara'da yedim taze meyvayı, boşa çiğnemişim yalan dünyayı. Keskimden de sildim meyin künyayı. Söyleyin anama, anam ağlasın. Babamın oğlu var, beni neylesin? Söyleyin anama, anam ağlasın. Babamın oğlu var, beni neyle? Gül menevşe senden almış kokuyu, nedem kokuyu baharda.